Merhaba sevgili yengeçler, yükseleni yengeç olanlar, ay burcu yengeç olanlar. Ee, Vedik Astrolojik Kart Açılım kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yayınımda Haziran ayı boyunca e, astrolojik gezegen transitlerini anlatmaya çalışacağım. Her burcun bu geçişlerden nasıl etkileneceğini, özellikle aşk, kariyer, para gibi merak ettiğiniz önemli konular hakkında size rehberlik etmesi için de e, sırayla burçlarınızı özel kart açılım yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bakalım ilk önce aşk, e, paradan başlayalım. Para, kariyer, iş konularıyla alakalı nasıl gelişmeler olacak? Ketu'nun onuncu evinizde varlığı var. onuncu evdeki varlığı sizin kariyer yolculuğunuzda e, sorgulamalara, yani kariyerinizle ilgili konularda kendi kendinize sorgulamalarınız olacak Ketu'dan dolayı, onuncu evde olmasından dolayı ve kariyerle ilgili bu sorgulamalarınızı e, yön kaybı, böyle patronlarla iletişimde mesafeli durumlara neden olabilir. Yön kayıpları yaşayabilirsiniz. Çok fazla çalışmaktan kaynaklı, e, böyle çok çalıştığınız için yeterince takdir göremiyor muyum, takdir görmüyor muyum hissi size bu ayın başlarında yaşatabilir arkadaşlar. E, ama Jüpiter'in on birinci evde olması da var. Kariyerinizle ilgili bu sorunlarınızı, hedeflerinizi destekleyecek. Yani bu sorunlarınızı, bu düşüncelerinizi, e, sorgulamalarınızı destek, destekleyici açısı var. Özellikle, özellikle dostlarınızdan, böyle networklar gibi finansal e, girişimcilik yaptığınız kişilerden getirileriniz artabilir. E, çalışmayan yengeçler Haziran'ın ortasından sonra e, özellikle bakalım böyle yirmi yedi ve yirmi sekiz Haziran'dan itibaren Jüpiter'in etkisiyle de yeni bağlantılar kurabilir. Böyle yeni bağlantılar, büyük fırsatlar ayağınıza gelebilir. Birçok yengeç e, Haziran'ın ilk başlarında bazı maddi ve manevi iş ortamlarında kendini sorgulayıcı, sorgulayıcı yani iç, içsel olarak düşüncelerinizle alakalı sorgulayıcı şeyler yaşayabilirsiniz ama yirmi yedi ve yirmi sekiz Haziran'dan sonra iş ve kariyer, para alanında yücelmeniz var. Gördüğünüz üzere de şöyle tılsım kartı da çıktı. Tahtınıza ve bahtınıza da oturmuşsunuz. Ee, yeni fırsatlar önünüze gelecek. Haziran'ın on beşinden sonra, yani bu Haziran'ın on beşinden itibaren iş ortaklarınız varsa veya evlilikle ilgili işlerde çatışma yaşıyorsanız bu çatışmalar, iş ortaklarınızla alakalı konular gündeme de gelebilir. on altı Haziran'dan sonra da para çekimi, yani parayla ilgili lüks harcamalar, sürpriz kazançlar, e, yatırımlar, arkadaş çevresiyle yapılan ortak işler, e, bu ay gündeminiz olacak. Özellikle böyle, e, yeni kazanç getir, getireceğiniz, e, iş alışkan, yani yeni kazanç getireceğiniz işlerle ilgili görüşmeler ve konuşmalar yoğun bir şekilde Haziran ortasından itibaren başlayacak arkadaşlar. Özellikle böyle bir e, içsel döngü de biraz fazla yaşayabilirsiniz. Çok düşünebilirsiniz bu dönem, yani para konuları ile ilgili, ortaklıklarınızla ilgili ya da iş yerinizdeki patronlarınızla ilgili bazı sıkıntılarınızın, ayın başında yaşadığınız bazı sıkıntıları sorgulasanız bile sonu aydınlık. Çünkü kader çarkında gördüğünüz gibi siz yüceleceksiniz. Yani siz biraz fazla yoğun e, düşünceye girebilirsiniz. Fazla sorgulayabilirsiniz. Ve iş yerinden ayrılmak isteyen e, yengeçler olabilir. E, yeni iş bulabilir miyim diye düşünen yengeçler olabilir. E, bunu da yirmi yedi veya yani gezegenler sizi de geçişleri de yirmi yedisinden, yani yirmi yedi ve yirmi sekizinden sonra e, destekleyecek. Yani yirmi yedi ve yirmi sekizine kadar biraz uğraşmalarınız olacak arkadaşlar. Şimdi biraz da aşk hayatınıza bakalım. Aşk hayatınızla ilgili konulara değinelim. Neler çıkacak? Kartlarımızı açalım. Şöyle. Biraz içe kapanmalar, yalnızlık duyguları yaşanmış ayın başlarında. Mars'ın böyle yedinci evinizde olması e, bazı konularda gelişmeler sağlayacak. Bazı konularda sıkıntılar yaşamış olsanız da e, Haziran'ın biri ve bir ile on Haziran arasında aşk hayatınızda hareketlenmeler, bu sıkıntılı durumlardan kurtulma, umut vaat etme, umut kartımıza çıktı. Evet, umut vaat etme ile ilgili, umutlarınızla ilgili, dileklerinizle ilgili gelişmeler yaşanacak. Partnerinizle, özellikle eşinizle tutkulu bir yakınlaşma olabilir. Sevgilisi olan yengeçler bir ve on Haziran arasında biraz daha yakınlaşmalar, biraz daha fazla görüşme talepleri yaşayabilir. Sorunları olan yengeçler, Haziran'dan önceki sorun yaşayan yengeçler bu ay Haziran onuna kadar bazı sorunlardan kurtulacak. Oyunun sonu diyor çünkü gördüğünüz gibi bazı sorunlardan da kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Mars'ın ilk on günü, yani Mars'ın da ilk on günü etkileyici alanınızda biraz yakıcı ve savaşçı enerjisi sizi aşk hayatınızda etkileyecek. Böyle biraz öfkelenmeler yaşanabilir, kıskançlık konuları yaşanabilir. İçinize biraz kafanıza taktığınız konular varsa bunu abartabilirsiniz. E, ufak tefek çatışmalar da yaşanabilir Haziran'ın onundan sonra. E, Venüs'ün de onuncu evde olması var. Venüs de onuncu evde, özellikle ilişkisi olmayan bekar yengeçler için böyle Haziran'ın ilk on beş günü içerisinde e, kariyerde gelişmeler yaşayacağı, iş ortamlarında gelişmeler yaşayacağı, iş ortamında yeni biriyle de tanışabilir. Aynı anda yani hem iş hayatınızda ilerleme kat ederken e, iş ortamında da yeni biriyle görüşüp tanışabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, özellikle patronunuzla ilgili, yani biraz yüksek rütbeli, böyle patron gibi kendi işi olan, biraz daha böyle güçlü bir erkekle tanışma, yaşanma ihtimali yüksek. Haziran on altısından sonra e, bazı yengeçler arkadaş çevresinden de biriyle romantik yakınlaşma ya da tanışmalar yaşayabilir. Bekar yengeçlerin en şanslı dönemi şöyle söyleyeyim, Haziran'ın on altısı ve otuz arasında olacak aşk hayatıyla ilgili en şanslı döneminiz. Tabii burada Rehu da var. Rehu'nun dördüncü evinize yerleşmesi de var arkadaşlar. E, bu dönemde hem ilişkisi olanlar hem de yeni tanışma yaşayanlar e, için içsel huzur arayışı başlayacak. Böyle uzaktan flörtleşme, platonik aşk, duygusal dalgalanmalar, bu nedenle de böyle kararsız kalmalar, e, geçmişe biraz özlem ya da kafa karışıklıkları da yaşanabilir. Bunlara da sebep olabilir Retu. Hani herkese tabii aynı olmayacaktır ama dönem dönem yaşanma ihtimali yüksek. Burada tabii ki e, astroloji haritanızda da doğum saatiniz de önemli. Ama genel manada yengeçlerin e, birçoğu böyle duygusal dalgalanmalar yaşama ihtimali çok yüksek. Böyle duygularınızın taşma aşamasındasınız arkadaşlar. Bazı biriktirdiğiniz duygularınız ve düşünceleriniz, konuşmak isteyip konuşamadığınız şeyler Haziran on beşinden itibaren artacak ve yerine gelecek. Yani siz kendinizi daha iyi ifade edebileceksiniz. Daha iyi hislerinizi anlatabileceksiniz. Daha böyle girişken olacaksınız aşk hayatınızda. Bu Haziran dediğim gibi böyle e, biriyle yani otuza, otuzuna kadar e, yeni tanışacağınız kişilerde güzel gelişmeleriniz olacak. E, hoşlantınız artacak. E, yeni kişiler, bu yeni tanışacağınız kişi sizi çok etkileyecek. Böyle hali hazırda e, var olan ilişkisi olan e, yengeçler ise ikileme düşebilir. Yani şu an ilişkisi olanlar da tanışma ihtimali var. Çünkü böyle Ketu'nun dördüncü evde olması, Venüs'ün onuncu evde olması sizin aşk hayatınızda canlanmalara sebebiyet verecek. Bu ikileme düşme ve kafa karışıklığı da duygusal dalgalanmalar yaratabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Merak ettiğiniz konular varsa videonun altına burcunuzu yazın, yengeç deyin. Kısa ve öz bir şekilde merak ettiğiniz konuyu yazın. Bir dahaki videomda merak ettiğiniz konuları elimden geldiğince değinmeye ve bakmaya çalışacağım. Kart açılımları olsun, ister e, astroloji e, şeyiniz, konumlarınız olsun, gezegen transferlerinizden etkileneceğiniz her şeyi elimden geldiğince sizlerle paylaşacağım. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. E, takipte kalın. Merak ettiğiniz konuları öğrenmek istiyorsanız özellikle takipte kalmaya devam edin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.